Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte labirent yapacağız. Benim labirentim var da ben size göstermek için labirent yapıyorum. İlk olarak şeye giriyoruz. Bu koltuklara koyalım ilk olarak arkadaşlar. Aynen öyle. Şunları yapalım. Habnet bayağı kasıyor ya. Neden böyle yapıyor anlamıyorum. Şimdi size öğreteceğim. Wredleri nereden aldığımızı göstereceğim. Mağazaya giriyoruz arkadaşlar. Mağaza şurada. Tetikleyiciye girelim ilk. İlk şunu alacağız. Görüyorsunuz değil mi? Başta olarak. Kullanıcı mobiye bastı. Bunu şuradan satın alıyoruz. dört C çok paralı değil zaten. Bende para bol. yirmi beş tane alacağım ben. Ay şey, bende çok var. Onun için bir tane alıyorum. Size örnek göstermek için alıyorum onu da. Yoksa normalde almam. Sonra bunu alacağız. Bir tane alalım. Bende bir sürü var. Benim labirentim olduğu için. Arkadaşlar kasıyor. Ben biraz videoyu dur- durduracağım. Kasma sorunu bitti. Aa, aldı. Etkileri şimdi. Etkilere giriyoruz. Kanka wred koyma diyeceğim. Gösteriyorum da. Şimdi şunu alıyoruz. Mesajı göster wredini. Bunda mesajı gösteriyor.
Wredleri nasıl koyacağıma çok iyi bakın arkadaşlar. Çünkü orası önemli. Bundan da aldık bir tane. Envanter'e giriyoruz şimdi. Wredleri nasıl koyduğuma çok iyi bakın. İkinci olarak bunu koyuyoruz. Çok dikkat edin yani nasıl koyduğuma wredleri. Çok önemli burası. Kasma sorunu çok. Hı, tamam. Sonra kullanıcı mobiye bastı wredine koy. Ay koyduk onu değil mi biz? Aynen koyduk. Ama bir ışınlayı koyalım. İki tane oldu ya. Ben kendiminkini çıkarsam onunkini çıkarayım. Aynen. Böyle yapıyoruz işte. Bunu da kaldıralım. Bir de şeyi koyuyoruz. Hı, tamam. Şimdi bu kanka bir. Ben öğret öğret yapıyorum yazacağım. İlk olarak şuna basın iki kez. Envanter'ı kapatalım. Şu dördünü seçin. Kullanıcı mobiye bastı verizine. Tamamdır. İkinci olarak mobiye ışında wredinizi seçiyoruz. Bunu seçiyoruz. Evet arkadaşlar. Sonra mesela mesaj. Mesela oda sahibinin adı nedir? Takımı nedir? Oda sahibinin adı nedir? Evet mesela öyle. Mutlu oyunda. Doğru. Şimdi mobilin üzerine yürüyoruz.
Oda sahibinin adı nedir diye soruyor. Umut Oyunda yazıyoruz. Ve ışınlıyor. İşte böyle arkadaşlar. Bir tane daha yapak mı yazayım şuna? Tamam. Bir tane daha yapalım size örnek olarak. Koltuklu. Sen koltukları koy. Ben de wredleri. İlk olarak kullanıcı mobilya bastı. Sonra onu hemen döndürüyoruz. Sonra M S Z'yi açıyoruz. Bunun üstüne koyuyoruz. Ben bir çekileyim mi şuradan? Kolayca koyalım. Hı, tamamdır. Bunu da bir döndüreceğiz. Sonra şu alttaki wred'i koyuyoruz. Bu wredleri koyma şekli çok önemli. Yoksa wrediniz çalışmayabilir arkadaşlar. Hı, tamamdır. Bunu taşıyalım tekrar oraya. Ben bir üstüne ineyim de sonra taşımaz. Tekrar koyuyoruz şunu. Hmm. Sonra klavye kaldı. Bunu da koyduk mu? Tamamdır. Ya bu çocuk da koyuyor ya. Hı, tamamdır. Şimdi oldu arkadaşlar. Evet, bunu koyuyoruz. Sonra ışınlama şeyini koyuyoruz. Takım takımım nedir?
Bunlar benim eski yaptığım wredler. Galatasaray. Bunu örnek olarak gösteriyorum ben zaten. Şimdi bir de ne yazayım? Ben eksi de, eksi de yapacağım. Şöyle. Eksi de şöyle oluyor. Bunu koyuyoruz. Bunu bir döndürelim. Üstüne bir de şeyi koyacağız. Anahtar kelimeyi söyle diye koyacağız. Şuraya mesela bir şey koyalım. Hmm. Grup kapısı koyabilirsiniz arkadaşlar. O daha iyi olur. Bunu koyacağız. Siz ne koyarsanız olur. Grup kapısı koydum ben labirentime ama siz ne isterseniz onu koyun. Exit. Bakın görüyor musunuz? Tekrar bir deneyelim. Çalışıyor mu diye wredlerimiz. Galatasaray çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Yapamazsanız bana istek atabilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bugün ilk videomdu. Like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz.